Özbekistan'da açılan Türkçe öğretim merkezlerinin sayısı her geçen gün artıyor. Son olarak Semerkant şehrinde özel bir üniversitede Türkçe öğretim merkezi açıldı.
Özbekistan'ın Semerkant şehrinde Türkçe öğretim merkezi açıldı. Taşkent Büyükelçiliği koordinasyonuyla Zarmet Üniversitesi bünyesinde açılan Türkçe Öğretim Merkezi 2024-2025 döneminde faaliyete geçecek. Merkez, Semerkant'ta Türkçe öğretimi veren ilk özel eğitim kurumu olma özelliği taşıyor. Açılışa Türkiye Cumhuriyeti Semerkant Başkonsolosu Salih Caner, Taşkent Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Ebu Bekir Aydın, Semerkant Vali Yardımcısı Husan Mirzaev ve özel üniversitenin kurucusu Dilşat Şükürlayev katıldı.
İki toplum arasındaki bu etkileşimin en doğal sonucu olarak da dil öğretiminin, birbirini anlayan bir toplum oluşturmanın en önemli unsuru olarak da bu Türkçe öğretim merkezlerini görüyoruz. Yakın zamanda Taşkent'te de bir Türkçe öğretim merkezinin açılışına katılmıştık. İkinci olarak da Semerkant'ta ilk defa bir Türkçe öğretim merkezi açılıyor ve ona katılmış olmanın sevincini yaşıyoruz.
Daha önce Taşkent'teki Transport Üniversitesi ve Şarkşirinaslık Üniversitelerinde de açılan Türkçe öğretim merkezleri öğrencilerden yoğun ilgi görüyor.